Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası Oğlak Burcu'nun kahve falını yapıyorum. Birinci kanalım da var Kahve Faslı. Orada da arkadaşlar Kasım ayı tarot yorumlarınızı paylaştım. Hepsi bitti burçların. İzlemenizi tavsiye ederim. on iki ev açılımı yaptım. E, bireysel danışmanlık veriyorum. Telefon numaramı hem açıklamalar kısmında hem yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet. Biraz dalgı, dar, dalgınsın. Yani biraz dalgınsın ve dalgın olarak bir yere gidiyorsun gözüküyor. Veya bir dalgın, bir sorun olan bir insanın haneye doğru geleceği gözüküyor. Bir de bir yolculuk var. Dışarıya doğru bir yolculuk gözüküyor. Gördüğünüz kadar. Gördüğüm kadar. Evet arkadaşlar, beyaz bir bulutunuz var. Ee, evet, önünüzde bir engel hane içinde, aile içinde özellikle çözmeniz gereken e, mevzularınız olacak. Ama beyaz bulutun olması bunu ferah bir şekilde çözebileceğinizi gözüküyor. Bakın burada çatı şeklini aldı. Bilmem gözüküyor mu? Bakın burada resmen çatı şeklini aldı. Evet, şimdi bir bakalım. Şöyle bir gidelim. E, temiz bir haberiniz, temiz bir gözyaşınız diyelim. Sevineceğiniz bir haber alacağınızın müjdesini verelim. E, gerçekten burada dışarıya doğru e, alacağınız üç, bir, iki, üç, dört tane böyle haberler çok güzel olacak. E, temiz haberler alacaksınız gözüküyor. Yani iyi haberler alacaksınız. E, burada da böyle bir ince, zayıf, orta boylarda bir kadının e, çıktığı gözüküyor. E, bugünlerde çok zayıflamış olabilir e, söylüyor burada. Çok aşırı bir kilo verdiği gözüküyor. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Çok şükür içinizde bir açılma, bir ferahlık olacak, bir şans veya bir mucizeyle karşı karşıya kalacaksınız. Bu size biraz moral gibi gelecek. Aile içinde bazı konuşmalar olduğu bir süreç olabilir. İyi yönde konuşmalar olacak. Bu konuyla ilgili uzun zamandır kendinizi dolumaçlı aile içinde sorunlarla çok fazla uğraştığınız gözüküyor. Ee, ve bu konuyla ilgili bir açıklık, bir ferahlık olacak. Zamanınızı doğru kullanmakla ilgili veya zamanınızı bile yitiremediğiniz gözüküyor. Kendinizi bir e, kaybolmuş hissettiğiniz, aile içindeki konularla çok meşgul olduğunuz bir süreç geçirmişsiniz. Ama artık onların feraha doğru çıkacağını, daha iyi çıkacak. Hem para konuda kendinizi yavaş yavaş toparlayacaksınız, e, güçleneceksiniz. Hem de e, özellikle aile içindeki sorunlarınızı bir nevi çözebileceksiniz gözüküyor. Bu konuyla ilgili kendinizi şanslı hissedip kendi şansınıza da güveneceksiniz. Şanslı süreçlere giriyorsunuz. Maddi konuda rahatlama süreçlerine yavaş yavaş gireceğiniz gözüküyor. Biraz daha önünüzü rahat, ferah görebileceksiniz gözüküyor. E, ayrıyeten burada güzel bir kapılarında kısmetinde açılacağı gözüküyor. Bekarsanız bir evlilikle ilgili ya da aile içinde bir hayırlı bir işinizle ilgili bir gündeminiz olabilir.
Ya da sevdiğiniz kişiyle daha böyle aşk dolu güzel günler sizi bekliyor gözüküyor. Birbirinizi daha çok önemsediğiniz, birbirinizi daha çok anladığınız ve birbirinize zaman ayırabileceğiniz süreçler sizi bekliyor gözüküyor. Bir hastanız falan varsa da başını kaldırmış yavaş yavaş ayaklanacak, kalkacak gözüküyor. Siz de kendinizi bedenen yorgun hissedebilirsiniz bu süreçte. Bol bol dinlenmek size iyi gelecek. Özellikle yatakta veya bir yerde uzandığınız zaman eşinizle çok böyle birlikte uzanıp sohbetleriniz olacak. Karşılıklı güzel konuşmalarınız olacak böyle uzanarak veya kolunuzun altına alarak veya yaslanarak gibi gibi çok güzel muhabbetlerin olacağını gösteriyor. Bu size çok güzel, birbirinizi tam anlayacaksınız ve birbirinizle olan o bağınızın kuvvetleneceğini, e, ayrıyeten bir, iki, üç tane çok güzel haberler alacağınızı, iş hayatınızla ilgili bir e, çıkış yakalayacaksınız. Talihiniz gülecek gözüküyor arkadaşlar. E, uzun zamandır yaşadığınız sıkıntıların da artık sonuna geldiğinizi, bir ferahlayacağınız bir süreç sizi beklediğini, bir yere yolculuk yapacaksınız ya da bir yerden yolculuk yapan bir insan var. Geleceğini veya gideceğini gösteriyor burada. Hem geleniniz veya gideniniz de olabilir ama bu kişi gidecek gibi bir yolculuğunuz gözüküyor arkadaşlar. Temiz bir yolculuk olacak, iyi bir yolculuk olacak. Zaten bunu isteyerek gideceksiniz bu yolculuğa. Yine üç tane temiz haberiniz çok fazla var. Ya da üç sizin için çok önemli olabilir. Bir başarı elde edebilirsiniz. Aşk hayatınızda ya hayatınıza yeni giren bir insan olabilir. üç gün, üç, üç vakit veya üç hafta veya ayın üçü olabilir arkadaşlar. Ya da bu süreçte gerçekten evlenmek, yuva kurmak, aile içindeki güzel bir sürece sizi, sizin gireceğinizi gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Harika kapılarınız ve güzel konuşmaların olduğu bir süreç olacak. Bakın yine bakın buradaki buraya geldi ve burayı bozmadı gördüğünüz gibi. Aile içinde bakın bir ev almak, taşınmak veya gündeminizde olabilir ya da yakınlarınızdan bunlar yaşayabilirsiniz. Bu konuların artık bir ferah düzlüğe çıkacağını gösteriyor. E, aydınlık var arkadaşlar anladığım kadarıyla. Evet, biraz çok temiz güzel bir haber var dışarıdan gelecek. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kısmetinizi bakın daha böyle damlaya damlaya göl olur misali kısmetiniz sizin kendi önünüze gelecek. Aile içinde bir dalgın bir insanın olduğu burada da gözükmüştü fincanınızda. Kısmetinin önünde duruyor, onu bile fark etmiyor. Gözünün yani önünü bile göremeyen bir insan var. O kadar dalgın bir insan var gözüküyor çevrenizde. Ee, ondan sonra siz burada daha çok ailenizle vakit geçireceksiniz. Aile içi ve ev, evde olmayı çok isteyebilirsiniz. Evden çıkmak istemeyebilirsiniz. Böyle ev kuşu olabilirsiniz gibi bir sürece gireceksiniz gözüküyor burada anladığım kadarıyla.
Kalben dolu bir kalbiniz var ve karşıdaki insan size karşı çok yoğun duygularını beslediği gözüküyor arkadaşlar. Evet, güzel olsun. İnşallah hepsi çıksın arkadaşlar. Dilerim ki o güzel güzel günler sizin olsun, sizinle birlikte olsun. Evet, bakın para altı onlusu geldi. Para onlusu da güzel bir karttır arkadaşlar. Hem emeklerinizin karşılığını almaktır. Hem de burada gerçekten e, bu konuyla ilgili bir tamamlanma olabilir. E, yine burada ruh eşinizle tanışabilirsiniz. E, ve bu kişiyle gerçekten bir seyahat yaparken bir işle ilgili olabilir, bir iş gezisiyle veya aynı iş yerinde olabilir. Her ne konuda olursa olsun bir iş bağlantınız olacağını gösteriyor. Artık e, toplum tarafından tanınıp bir başarı da elde edeceğiniz gözüküyor. E, bu konularla ilgili yani güzel, olumlu övgüler, olumlu laflar, olumlu e, sizin hakkınızda olumlu konuşmalar olabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Yoruldum ya. Niye hızlı konuşuyorsam? Nereye gideceğim? Ya siz çok hızlısınız. Ya siz çok telaşlısınız ya da çok bu dönemde. Evet, gidiyorsunuz, bir yere gidiyorsunuz. Yani ya da bir yerden bir yere gidiyorsunuz olabilir. E, normalde bir gerçekten biraz kafanızı dinlemek için de olabilir. E, ya da bir e, artık başka bir ilişkiden çıkıp başka bir yere gidiyor olabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde kupalar hep doludur ama sizi rahatsız eden bir durum vardır. Bir durumdan bir uzaklaşmak istediğiniz gözüküyor. Burada anladığım kadarıyla biraz e, bu ilişki de olabilir, işte olabilir ya da gerçekten bir kafa dinleme olabilir, bir taşınma olabilir. Anlatabildim mi? E, orası da güzeldir ama daha iyi yere gitmek isteyebilirsiniz gibi olacağını gösteriyor. Kılıç ası burada güzel bir fırsatın çıkacağını da gösteriyor size. Mantıklı, daha mantığınızı kullanarak, daha bir iletişim kurarak bu fırsatı belki de gittiğiniz yerde bu fırsatı çok iyi değerlendirmeni, değerlendireceksiniz gibi gözüküyor. Evet, para yedilisi biraz belki de emeklerim karşılığını alacak mıyım? Bu kadar emek verdim, oradan karşılığını alabilecek miyim diyebilirsiniz. Gittiğiniz yerle ilgili olabilir. Bu konuyla ilgili biraz sabırlı olun. Endişeye hiç gerek yok. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Yani burada zaten kılıcını, kılıcınızı kaldırmışsınız ve konuşmalarınız burada. Ee, özellikle fazla bir kırıcı olmamaya dikkat edin iletişim kurarken. Ee, ama tabii ki kendinizi de ezdirmeyin. E, lafı başında değil, e, en sonunda söylemek istediğinizi başında söylemeyin biraz. E, kendinizi burada çok güzel de ifade edebileceksiniz. Bugünlerde ağzınızda laf yapıyor gözüküyor gördüğüm kadarıyla. Evet.
Güzellik, güzelliklere değer veriyorsunuz. Güzel olan şeylere çekiliyorsunuz. Güzel olan e, güzelliklere, güzel olan kişiye doğru gidiyorsunuz gözüküyor bu dönemde. Sizi cezbeden, böyle güzelliğiyle büyüyen bir kişiye doğru gideceksiniz, çekileceksiniz gözüküyor. Bu bir aşka doğru gitmekte olabilir. Sihir burada diyor ki evet, e, sihir senin kendin, sihir sensin diyor burada tamamıyla. Her şey senin elinde. İster bu fırsatı kabul eder, e, bu fırsatı kabul ederek ilerlersin. Burada ay ışığının büyücüsü, büyüsü. Yani burada tamamıyla sihir senin elinde, hislerinle hareket et diyor ve hislerine kulak asarak bu fırsatı zaten görebileceksin. İstiyorsan kabul edeceksin. Yani bu tamamıyla senin kalmış bir şey gibi gözüküyor. Esneklik bu dönemde lütfen biraz esnek ol dedi. Ondan sonra bu esneklik sana hem daha karşı endişeli ve endişeli ve biraz endişe yaptığın konularla ilgili biraz esnek olursan bu kadar endişeye hiç gerek kalmayacağını gösteriyor ve bu durumdan çok rahat bir şekilde çıkabileceğini gösteriyor diyebilirim. Her ne konuysa endişe duyduğun konu ve kafana taktığın bir, bir o kadar sabır ettiğin konuyla ilgili biraz da esnek olmaya çağırıyor seni. Eğer sen esnek olmayı başarabilirsen hiç endişeye gerek olmayacak diyor. Evet, destenin altı da başarı diyor. Ay bakın daha küçük hilal şeklinde, daha bu büyüyecek, çok büyük bir başarı elde edeceksin. Evet, hiç bu konuyla ilgili sabırlı ol dedi. Her şey gayet yolunda ilerleyecek. Kesinlikle senin e, burada biraz daha e, durumlara, konulara sabrettiğin veya endişe duyduğun konulara biraz daha esnek olmaya çalış, uyumlu olmaya çalış. Her bu durum geçene kadar her şey yoluna gireceğini gösteriyor. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.